Am prima oară. Permit și
Platform nerede?
Platform var. Tamam, ben kaldırıyorum, sen koy.
Atladıktan sonra çıkıyorsun platformdan, daha hızlı gidiyor.
Pompalı kullanan var mı?
Ya Allah belanı vermesin senin oyun gibi ya.
Ya sen nereden geldin ya?
Gitmeyeceğim adamı ölüyorum ya.
Sen nereden geldin? Oy.
Geldi geldi.
Deploy.
Geldi.
Çok geç açıldı senin A D S.
The revived flight will arrive in one minute.
Benim çantanın orada kilo var ama dikkatli oyna, adamlar var.
Get the dog tags. Nice shot.
İşte ben o yüzden sıkıntıya girdim.
otuz saniye var ha.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Terminal is almost ready.
Ha, ikiniz birden girseniz az adama denk gelseniz var ya.
Tamam. Yukarıda, yukarıda. Atladı.
Oo,
Your teammate is on the
Biz nereye
aga tersane
revive flight.
gidelim?
yapalım mı? Tersane tersane gel. Helikopteri alırız.
Okey. Biraz loot yaparız herhalde değil mi?
Yani öyle duruyor şu an.
Yoksa direkt basıp gidelim mi?
Loot yapalım ya.
Tamam, şuraya giriyorum ben.
Adam var. Adam var.
Papito.
Adam var. Allah belasını ya.
Tamam abi gitsinler. Hareket etmeyelim. Helikopter piçi oldu. Buraya da girmişler biliyor musun?
Vallahi piç olmuş. Aynen çatışmışlar baksana.
Airdrop incoming.
Aa, burada R dokuz var. Jakon iki var. Pompalı mühimmatı var.
Biri var burada.
The revived flight will arrive. Airdrop has been delivered.
Burada.
Burada çatışıyorlar da sen araç bulmamız lazım ya.
Trap deployed. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Hangarın diğer tarafına geçti.
Hı.
Hangarın orada, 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 orada.
Otobüslerin de doğru abi. Araç bulmamız lazım.
Adam geldi arkandan atladı. İki tane.
Kaçamıyorum bro.
Nice shot. Dog tags have been Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Yukarıdan da gelecek.
Ha siktir, tekne var lan.
Yetiştirmezler.
Your teammate is on the revive.
Tamam ya. Ben kaçtım beyler, buraya gelmeyin. Tekneye bindim. Daha tekneye helikopterden gelip patlatırlarsa yapacak bir şeyim yok.
Can sınır kasabasına iniyorum abi. Ananı sikeyim ya.
Radara gelseydi keşke. Aa, buradakini bitirdiler be.
Hay sikeceğim ananın amanı ya.
Your teammate has been killed.
Adam M S farkına bak.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Benden önce iniyor, silah alıyor. Allah belanı vermesin ya.
Bu oyun ya.
Dur dur dur. Demin de piç olmuştu. Nereden çevirmiştik? Beyler siz şeye gidin. E, Han'a gidin. Beni es geçin. Ben radara geldim. Bir şekilde başımın çaresine bakarım burada.
Adam yeni lootlanıyor Can.
Airdrop.
Şuraya bak, tam da drop ne güzel yerlere attı ya.
The revived flight will arrive.
Sonu geldi bak. O tek başına gidiyor.
Yanı, yanımda hiç mi şey yok. Can, zırh falan falan.
Deployed.
De casualidad.
Get the dog tag.
Beraber indik buraya, adam silah buldu.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Zaragorsa'yı da açtılar. Var ya.
Vallahi bu el sniper gidiyorum ha.
Tren var.
Calles.
Bilginiz olsun beyler.
Your teammates on the revived flight.
Abiler ben nereye ineyim şimdi?
Airdrop incoming.
Benim yanıma gel. Benim yanıma gel abi. Benim yanıma. Radara gel. Radarda kimse yok.
Ben bence
Ha burada çok mühimmat var.
Airdrop has been delivered.
Gel, gelen olmamış buraya.
sanki helikopter geliyor sana. Neyse sana geliyorum.
Aa, bana geliyor hakikaten ha.
Ya bak durdu orada ya.
Ay, qué putos. Son los mismos putos de allá, ¿no?
Abi başka yere iniyorum ya. Kaç oradan.
Ni vayas a caer ahí, weón, porque son los mismos putos de la plataforma.
Trap deployed. The revived flight will arrive.
Pustum vallahi. Beni arıyorlar şu an. Siktir, ben sıçtım ha. Ben, benden söylemesi.
Chip terminal is almost ready.
Şu an üç Han dikkat et. Takım var abi, tuzak koydum, bir ağaç kovuğunun içine sakladım ama beni arıyorlar.
Kanki kendini aç şey e, dışarı çıkarabilirsen alan yani böyle bir açık alana arabayla
The safe zone is collapsing.
Hola.
alırım seni.
Çıkardım. Gittiğim yöne bak ama gittiğim
Be careful.
Vamos a bajar acá.
yöne sakın radarın içine girme.
Hayır hayır. Evet çok iyi yapıyorsun şu an. Çık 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 geldim.
Çıktım çıktım çıktım. Daha tepeye çıkıyorum hatta.
Watch out. K nine unit incoming.
Gel.
Bas abi. Of be, nasıl kıçımı kurtardım var ya.
Bunlar onlar kalsınlar orada, biz bizimkilere bir gidelim.
A aynı bu ağaç kovuğu var ya, öyle bir ağaç kovuğunun dibine yattım. Onlar tersanedekiler bu arada.
Bizimkilere gitmemiz lazım.
Air.
Tabii. Adamları bütün oyun boyunca yalnız bırak.
The revived flight will arrive in one minute.
Yapma.
Kill var mı sende?
İki.
Nasıl ya? Öldün dirildin kill yaptın. Ben de hala kill yok. Benim.
Bir kişi var burada. Hayır.
Ha siktir, nasıl yedim ben o kurşunu ya?
Defense. Skill ship ready for upgrade.
Abiler şeyde
Oğlum bu ne salak bir eldi ya. Ha? Beyler yürü yürü yürü. Ne salak bir el lan böyle. Bütün adamlar buraya geldi herhalde.
köprüdeler.
Fark ettin mi?
Yok yok yok, köprüden kaçtı kaçtı köprüden kaçtı.
Be careful. Airdrop
Alana girmeye çalışıyor onlar.
Ben niye böyle salakça bir şey yaptım?
Benden yedi çünkü.
Gel gel gel.
down to the last five teams. Airdrop has been delivered.
Kullansana, ben bir can basayım. Gördün mü nasıl bir oyun? Ne çok gelen oldu buraya değil mi? Aynen. <clears throat> Bizim adam. Ya.
Lan biz... <laughs> Bu ne abi?
Şuradalar. Birinin yeleğini kırdım.
The revived flight will arrive in one minute.
Gidelim hemen. Gidelim hemen. Beyler.
Abi üç kişi var orada.
Of. Gel abi gel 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 gel.
Dört kişi takım var orada.
Gel.
Gel. Dört kişi var o hangarda, biliyor musun? Üç numara dikkat et.
Diyorum abi.
Han dikkat et abi, orada dört kişi var.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
خرب أردوغان، خرب أردوغان.
Hepsini pompikledim. <laughs>
Airdrop has been delivered. The last revived flight will arrive in one minute.
Ulan hala sıfır killdeyim ha.
İsmim tarihlerde, kitaplarda geçecek arkadaşlar. Lan ölüyorum ben. Drop var ya beni sikiyor.
Drop düşse şunlardan birini alırsam.
Ne atsam da ne alsam. Uuu.
Dur.
Ya siktir anasının gözü. Tüh. Vallahi sıfır kill'le bitireceğim ben bu oyunu galiba. Ağacın arkasına saklandım ama.
Be careful. Poltergeist is active. Man.
Abi nereden sıkıyor bu ibne o ibne ya?
Karşıdan karşıdan karşıdan.
Gösterdi.
İşaretleyemiyorum. Sizin yanınıza gelebilir miyim diye bakıyorum. Gelemiyorum. Ağacın arkasında saklandım. Lan birini sıkıyordum. Tam düşürüyordum.
Bas.
Defense.
Hı. Güzel. Benim o bir tane adam vardı. Nereye gitti o?
Trap deployed.
Adamını kaldırmadı değil mi o? Adam öldü ama şey kilini almadı. Beyler kill gelmedi. Öldürdüğüm adam yok.
Bir yerden sıkıyor ama adamı göremiyorum ya.
Careful, poltergeist is active.
Oh, shit. If if.
The safe zone is collapsing.
La hala kill alamadım ya. Hah, bir kill aldım sonunda. Bombayla vallahi düşürmüşüm. Sonunda bir kill aldım.
Ay köpeğiniz. Tövbe yarabbim ya.
Adam biri çıktı oyundan. Aldığım adam yok. Ha, şimdi öldü herhalde. Tamam almışım almışım. Adam kaldıramamışlar. Ne, ne salak adam yani.
Arka el bombası atıyor arkadan biri. Bana doğru geliyor adamlar.
Proceed with caution. Getting close to
Can ne yapıyorsun Can?
Ya üç kill yaptım <laughs> oyun sonunda. Vallahi üzülürdüm sıfır kill'le bitirse.
Beyler güzel oyunlar çıkıyor ha.
Bitirseydim.
Sevdim bu eli de sevdim. Nazar değmesin hadi bakalım.